Zaman ilerlerken karanlığın içerisinden çıkıp düzenini kuranlar, kuramayanların hep önündeydi. Pek çok engel önümüze çıkmasına rağmen pes edip düşenler, kalkamayanlar oldu. Kalkanlar ise karanlığın ilk kara yüzüyle tanışmıştı.
Sonra aydınlık yüzüyle tanıştı. Fakat tam işler yoluna girdi derken.
Umarım hepimiz bir gün aydınlığa ulaşıp rahatlayanlardan olur ve hayallerimizi gerçekleştiririz. Yine onlardan bir tanesini göstereceğim ama olaylar biraz farklı. Alkışlıyorum çünkü alışagelmişin dışına çıktılar. N Z X T artık mesh kasa üretiyor. Hem de delikli. Evet baba, halbuki gözlük varmış, bizler flu görüyormuşuz. Yes! Sistemde de Z altı yüz doksan Aorus Master anakart kullanırken on iki bin dokuz yüz K ile iki yüz kırk milimetre radyatör çılgınlığını yapacağım. Oyunun kralı, yani tabiri caizse King olarak nitelendirilen Gigabyte bu kartta toplam yirmi iki adet faz kullanıyor. Bunun on dokuzu C P U için yüz beş amper güç sağlarken bir tanesi doksan amper dahili G P U, iki tanesi de P C I Express arayüzü için ve bellek denetleyicileri için kullanılıyor. Hemen altında Thermal Guards üç olarak nitelendirilen M iki S S D yuvaları var. Bayağı kalın bir blok kullanılmış dikkat ederseniz. Birinin kafasına atsam böyle kesin baygınlık geçirir. Ama mevzu bununla sınırlı da değil. Alta bir bakıyorsun abi. <laughs> Bu ne? M iki yuvası dağıtıyorlar. Toplamda beş adet M iki aynı anda bu soketlerin hepsine takabiliyoruz. Oh. Soket L G A bin yedi yüz, Intel on ikinci nesil işlemciler için geliştirilmiş bir soket biliyorsunuz. Yine bunu Intel yeni nesilde değiştirdi ama yani alıştık artık abi, yapacak bir şey yok. RAM slotları da ayrıca paslanmaz çelik ile kaplanmış. Gigabyte'ın iddiası beş bin kez, beş bin kez RAM'leri çıkartıp taksak da bozulmaz diyor. Yani bunu yapacak içimizde bir delikanlı var mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle çıkmayacaktır. Ama bu şekilde bir test yapmışlar. Ayrıca X M P profiliyle beraber D D R beş altı bin dört yüz megahertz'e kadar hız şaşırtma desteği sağlıyor. Şimdi bir test yapalım bakalım. Yeni kasamızda neler olacak.
Sistemi toparladıktan sonra ilk yaptığım şey N Z X T C A M yazılımını kurmak. Aslında en sevdiğim bölüme geldik. Bunun bir sebebi var. Şimdi oraya geleceğim. GIF kısmında. Burayı unutmayın. Sistemi kurup çalıştırdıktan sonra yazılım içerisinden ekran kartı, işlemci, RAM, ağ, depolama ve anlık olarak arka plandaki uygulamaların neleri tükettiğini gösteren P C Monitoring sekmesi var. Bence çok faydalı bir sekme ama bunu yazılım içerisinden açıp da sürekli izler miyim bilmiyorum. Orası bir soru işareti. Hemen altında ise sistem özelliklerimiz var. Burada bir özet görüyorsunuz. Hepsini tek tek listeliyor abi. L C D Display bölümünde ise yine sıvı soğutmamıza efektler veriyoruz. Burayı şimdilik atlayacağım. Finali en sona bırakıyorum. Yazılım içerisinde istersen ben belirli ölçülerde overclock yapabiliyorum. Bunu C A M yazılımı sağlıyor sizlere. Ardından Cooling sekmesinde fanların ve pompanın hızını değiştirebiliyoruz. Kaç derece sıcaklıkta ve kaç R P M'de döndüğünü izleyebiliyoruz. Bayağı geniş bir arayüze sahip olduğundan dolayı basit uyarlandığını vurgulamak lazım. Fakat Türkçe yok abi. Olmalı. Yani Türkçe olmalı. Ve final bölümünde yazılım içerisinden L C D Display bölümüne gelerek çeşitli renk efektlerini seçip sıvı soğutmayı uyarlayabiliyoruz. Hani bu GIF siteleri var ya arkadaşlar. Oraya giriyorsun. İstediğin GIF'i kaliteli olarak seçip indiriyorsun ve direkt yazılım içerisine atabiliyoruz. Aynı zamanda parlaklık azaltıp açma, internetten hazır indirdiğim GIF'leri de ekleyerek ekrana kayıpsız olarak yansıtma özelliğimiz mevcut. Mesela seçtiğim GIF'leri ben bunları indirdim. Bu şekilde boyutlandırabiliyoruz. Bana cazip gelen noktası ise abi gram takılma ve donma yapmıyor. Bazı GIF'ler böyle çok kaliteli, bazıları soluk gibi duruyor ama içerisinden kaliteli olanı seçtiğiniz zaman ekrana çok güzel bir şekilde yansıtabiliyoruz. Bu en son eklediğim Need for Speed mesela bayağı seksi oldu. Kasanın içerisinde de dikkat çekici olduğunu vurgulayabilirim. O kadar sistemi topladık arkadaşlar. Bir oyun testi yapmazsak bence ayıp olacak. Temperli cam kapalı. Şu L C D ekrana hala orada kaldım da. Neyse. Şimdi abiler nerede oynuyoruz ona bakalım. Settings, grafik yüz kırk dört hertz ve dört K'da oynuyorum. Aynı zamanda ayarlarım en yüksekte olacak. Yani aslında maksat burada test yapmak değil de biraz daha böyle sistemi topladık gittik, o kadar uğraştık falan. Hani oyun oynayalım biraz da keyfini çıkaralım muhabbeti. Gördün mü kafayı? What? Abi herife bak ya. Allah'ını seversen. A W P'li mi öldü az önce? La ne oluyor? Herif üstümüze bazuka fırlatmış ya. Birini vurduk, biri geldi. Şimdi usulca şuradan içeriye yaklaşabilirsek eğer bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum ama. Orada o abi, orada. Aşağıda, tam aşağıda. Ya kardeş sen onu vuracağım derken ben oradan seni aldım. Üstü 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 üstü. Şurada abi.
Çok iyi. Ama biz de flash olduk. Çok iyi. Bir kişi daha var sanki burada ama. Yapma be. Çok iyi gidiyordu ya. Ne güzel üçte üç yapacaktım. Çıkacaktım işin içinden. Üste üste. Öldü. <laughs> Bomba attı herif bize. Var mı bir tane daha? Çok iyi. Benim bu silahım niye şey ki ya? Bunu niye kullanmıyorum ki? Bu da çok iyi ya. Uf. Adam yok oldu, yok. Bildiğin yok oldu. Aşağı gitti o. Sen de git baba. yüz puan daha yaparsak diyecektim. yüz puan daha yaparsak güzel olacak. Aşağı mı kaçtı? Son elli puan. Korkuttun beni be. Evet dostlar, final bölümümüze geldik. Burada ne yapıyorduk? Kasanın artıları ve eksilerini nitelendiriyoruz. Puanlamasını yapıyoruz ve keşke dediğimiz yerlere de sizlere vurgulamış oluruz. Birinci kısımdan hemen başlamak istiyorum. Kasanın mesh olmayan modeli vardı biliyorsunuz. Mesh olanla karşılaştırdığımız zaman çok ciddi farklar var. Yer yer on iki on üç dereceleri oyun içerisinde çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Zaten ne dedik Uğur? Hatırla, her zaman diyoruz ki yani mesh, gönlümüzden geçen mesh. Önün açık olması, yani adı üstünde, oradan havayı çok rahat bir şekilde içeri çekebiliyorsunuz ki önde de fan olduğu zaman sirkülasyon çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Kapalı kasaların kaliteli modelleri, yani üreticileri var. N Z X T gibi rakipleri de var biliyorsunuz. Haliyle böyle olunca şu soruyu soruyordum ben. Ya arkadaş tamam, hani sen çok iyi bir üreticisin. Dünya genelinde herkes seni tanıyor ama neden mesh yapmıyorsun diye bir soruyordum her zaman. Adamlar da demek ki yurt dışındaki muhabbetlere de çok karşılıksız kalamadıkları için Airflow isminde H beş yüz on serisinde Türkiye'ye getirmiş bulundular. Sıcaklıklara göz attığımızda on iki bin dokuz yüz K ve üç bin seksen Ti için mesh olan modelde de çok daha iştah açıcı sonuçlar aldığımı söylemeliyim. İşlemci tarafında H beş yüz on Flow altmış iki derece ortalamaya sahipken önü kapalı olan H beş yüz on i yetmiş beş derece ortalama sonuç veriyor. Bunun bir de ekran kart tarafı var biliyorsunuz. Orada ise seksen üç derece maksimum olan H beş yüz on i Flow'a geçildiğinde yetmiş iki dereceye kadar düşüyor. Arada tam on bir derecelik ciddi fark var. Ve dikkat ederseniz oyun testlerinde arkadaşlar kasa kapalı olduğu zaman G P U fan speed'imiz çok daha yüksek çalışıyor. Yani ekran kartımız kendisini soğutmak için daha fazla çaba harcıyor. O yüzden ne kadar çok temiz hava o kadar güzel sonuç diyebiliriz. N Z X T'den ben şunu isterdim açıkçası. Burası keşke dediğim bölüm. Ön tarafı paneli çıkarttığım zaman şurada bak çıkarayım. Mesh'i çıkarttığında önde iki tane fanımız var değil mi? Bu arkadaşlar radyatörün fanı. Yani içerisinde toplamda iki tane fan geliyor. Bir tanesi önde, diğeri Arka egzoz fanımız. Gönül ister ki bunun iki tane fan olması ve arkada bir fan olması, toplam üç tane fanla birlikte gelmesi gerekiyor. Daha güzel bir sirkülasyon sağlamak için. bir artı bir olduğu zaman bence yetersiz kalıyor. Yani o dört beş derecelik farkı ben yaban atmak istemem. Üstte bir fan daha mutlaka takardım. Ki siz de mutlaka öyle yapmalısınız diye düşünüyorum. Bunu şimdi tekrar takarken eleştirdiğim kısmı zaten video içerisinde gördünüz ama burayı da vurgulamadan geçmeyeyim arkadaşlar. Bazı P S U modelleri var. Kabloları, C P U kabloları kısa olabiliyor. Bazılarında da çok uzun olabiliyor. Yani bunu üretici yapıyor, ben yapmıyorum. Sen buna hangi P S U'yu koyacağını bilemezsin ki. Senin ona göre bir tasarım yapman lazım. Yani gittim X bir marka P S U'yu koydum. Kablosu kısa. Şimdi bu çapraz geliyor, tamam mı, yukarıya doğru. E çapraz geldiği zaman sen bu kabloyu istediğin gibi yönetemiyorsun arka tarafta. E haliyle radyatörü öne taktığım için öndeki fan boşa çıkıyor. Boştaki fanı da aldım abi ben. Üst tarafa takayım dedim. Çünkü burada hava çıkış kanalımız var. Veya içeri de alabilirsin, egzozdan da atabilirsin. E abi takamıyorsun. C P U kabloları fana değiyor. Takamadım. Ne olacak şimdi? Fan boşa mı çıktı? Ne yapacağız bunu? <laughs> Dışına taktık. Yani bunu biraz espritüel amacıyla ben yukarıya taktım. Ha gene hava sirkülasyon sağlanmıyor mu şu anda? Sağlanıyor. Üstten almış olduğumuz havayı içeri alıyoruz. Bir problem yok ama kötü bir görüntü oluşuyor. Yani N Z X T'nin abi buradaki mesafeyi birazcık arttırması gerektiğini düşünüyorum ve net olarak bunu vurgulayabiliriz. Son eksi olarak nitelendirebileceğim kısımlardan bir tanesi de kasamız çok kompakt. Dışarıdan baktığın zaman her şey yerli yerinde ve mükemmel görünüyor. Ama toplarken kablo kıvırma açınız çok kısa. Yani bazı kabloları alıyorsunuz, böyle kıvırırken, takarken falan zorlanıyorsunuz. Çünkü milimetrik çalışmış adamlar. Bu kasayı yapacaksın, bırakacaksın, daha ellemeyeceksin yani. Artı kısımlarına geldiğimde ise kasanın dıştan görünüşü çok güzel. Mesh olması kesinlikle en büyük artılarından bir tanesi ve öndeki panel çok kısa bir hareketle çıkartılabiliyor. Temperli cama sahibiz. Kablo gizleme detaylarımız çok güzel. Yine içerisindeki mesela yirmi dört pini gizleme olsun, arka tarafındaki kablo kanalları olsun. Çok güzel işçilikle iyi sonuçlar getirebiliyor sizlere arkadaşlar. Ben ortalama bir buçuk saat kadar kablolamaya vakit harcadım ve bu kablolamayı yaparken de çok eğlendiğimi söyleyebilirim. Her seferinde daha nasıl güzel bir şekilde göze hitap edebiliriz diye çalışırken bunda çok çalışmanıza gerek kalmıyor. Zaten adam gizleyecek yerleri koymuş sizlere. Ve böylece N Z X T H beş yüz on Flow'la Flow'la alakalı Flow'la alakalı söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Artısı neyse, eksisi neyse hepsini söylemeye çalıştım. Bir sonraki kasa incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçar.